Merhaba arkadaşlar, Sezai Mustafa Kurt kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size bir yeni bir e, seriye başlıyoruz arkadaşlar. E, FIFA iki bin on beş serisi olmayabilir arkadaşlar. Onu biraz zorladım ama olmadı. Clash of Clans Türk, e, Clash of Clans arkadaşlar. Birinci serimize, birinci bölümümüze başlıyoruz. Yorum ve beğenileri ve izlenmeye göre e, videoyu da arttırabilirim de videoyu da şey yap, e, istediğim hani video bayağı olursa arkadaşlar biraz daha fazla yükseltirim. beş altı bölüm daha fazla yaparım. Yorumlarınıza bağlı ve e, beğeni ve izlenmeye bağlı arkadaşlar. Bu biraz uzun olacak. Hemen e, ödül iste. Para yetmiyor. Ordu kampı. Hemen şunu on saniye bekle. Şöyle kıyılarda köşelerde. Şunu da verelim hemen. Ee, bir saat. Evet hemen arkadaşlar saldırıya girelim. Şunu hemen saldıralım mı? Boş ver ya, değmez ona. Uhu. Biraz sesini açalım. Uuu, tamam işte. Bu ya.
Aa, bu kötü oldu arkadaşlar. Burayı görmemişim. Nasıl görmediysem. Kör mü olduk acaba? Sesini biraz kısalım. Burayı nasıl görmedim acaba ya? Kör mü olduk acaba? Onu dedim arkadaşlar. Daha demin belki duymamışsınızdır. Bunu hemen arkasından e, daha demin video çektim. Red Bull e, bir tane yarış oyunu. Red Bull Red Bull Racers e, onu arkadaşlar çektim. Onun için hemen bunun arkasından Clash of Clans Türkiye yapalım dedik. Clash of Clans çekelim dedik arkadaşlar. Onun için başka bir oyun istedikleriniz varsa e, kanalıma e, ya da yorumlara yazarsınız arkadaşlar, çok iyi olur. yüzde seksen dokuz. Bunlar alır ya bunu. Patates ederler hem de. Evet, askerler bile kaldı yani. İlk iş depo yükselt. yirmi şey yap ver. Depo yükselttik arkadaşlar. Buradaki depo bir saat yirmi ver kırk. Eğer sen neden bu kadar harcıyorsunuz derseniz arkadaşlar, buradakilerle ee, ben parayı kazanacağım. Mantar. Siz gelmeden önce diğer videoda arkadaşlar ee, haberiniz olsun arkadaşlar. Ee, yarın belki gelebilir, belki gelemeyebilir arkadaşlar. Perşembe günü gelmeyecek. Cuma günü de gelmeyecek. Hafta sonu e, yarın atarım yine kanal boş durmasın diye ama Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar Pazar gelebilir ama Cuma günü, Cumartesi e, gelemez. Pazar günü de gelirse gece, akşamleyin geceleyin falan gelir arkadaşlar. Onun için e, ben burayı yarın da yaparım. Yarın zaten e, eğer her gün olursa arkadaşlar bir on beş bölüm falan yaparım. Bağlı, şeye bağlı arkadaşlar ya. Bana bağlı.
on tane şundan yapalım. on tane olmuyor. Yeni sezon hepsini yapalım. Beklemek istemiyorum arkadaşlar. Ee, oo, böyle ucu şeyler. Ha, çalı çırpı falan. Saldırı yapalım. Eğer televizyondan falan ses gelirse arkadaşlar özür dilerim yine de. Buna saldırsam mı? Saldır şuna ya. Hadi be. Bunlar öldü he. Ölmedi. Bravo askerler. Ee, yine böyle başka bir seriler falan yapabilirim. Minecraft serisi istiyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız iyi olur. Oyun arkadaşlar ee, eğer yüzde elli yaparsanız bir yıldız. Eğer e, köy binasını da yıkarsanız yüzde iki, iki yıldız alıyorsunuz arkadaşlar. Eğer yüzde yüz yaparsanız da e, üç yıldız alıp e, bu kadarcıkla bitiyorsunuz. Yükseldikçe e, köy binası yüksel, yükseldikçe e, büyüdükçe e, daha güçlü takımlar adamlar çıkıyor arkadaşlar. Bunun için böyle mantıkla yürüyorlar. Videomuza bakalım arkadaşlar. sekiz dakika olmuş dolu dolu. Gittikçe büyümeye başladık. Da. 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 Heh, çalı var. Şu askerleri ben yapayım. Ondan sonra para falan kalmıyor. Oo, yirmi beş.
Şuradaki şeyleri de yaptıktan sonra harika ve düzenli. beş engelli kaldırı ağaçlarını, kayaları, çalıkları kaldır diyor. Kaldırdım zaten ben. beş tane kaldırmıştım. Onun için işte daha büyük kasalar. Bir altın deposunu beşinci seviyeye yükselt. Ben üçüncü seviye yükseltmişim. Ee, evet arkadaşlar, Sezai Mustafa Kurt kanalımızda da ee, beşinci seviyeye geldik. yüzde altmış beşini olmuş. Ben şuraya da on bin e, klan kalesi yıkılmış, on bin e, altın verirseniz tekrar kur-, kuruluyor. E, böyle mantıklı çalışıyor bunlar da. Savunma denge değil. Ben burayı yükselt şey yapmam lazım, temizlemem lazım. O zaman çalı çırpıya, kayaya, taşa, toprağa, ormana. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş isterseniz ee, bitirelim videomu, şey videomuzu, oyunumuzu. Ee, isterseniz arkadaşlar diğer videolarımızı izlemek isterseniz de kanalımıza da abone olup e, videolarımızı izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzu bitireceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Diğer videolarımızı izlemek isterseniz kanalıma abone olup ve her gün izlerseniz de yeni videolara da bakabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kaç kere söyledim biliyorum. Ee, beğen ya da beğenme butonlara tıklarsanız ben buna çok önem alıyorum. Ee, isterseniz diğer istediğiniz oyunlar varsa da ee, söyleyebilirsiniz bana. Yorumlarda yazabilirsiniz. Düşünüyorum Face kurma, e, Face ya da Twitter ya da Instagram. Onun için arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone, kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.